Ahval'den herkese merhaba. Barolar gibi meslek kuruluşlarının seçim sistemini ve yapısını değiştirecek düzenlemeye tepki olarak toplam yetmişi aşkın ilden avukatların başlattığı savunma yürüyüşü Ankara girişinde polis tarafından durduruldu. Yürüyüşe devam etmek isteyenlere şiddetin bolca uygulandığı görüntüler yaşandı. Bunlara tanık olduk bugün. Türkiye başkenti kapılarında yaşanan bu manzara elbette bir ilk değil. Daha kısa bir süre önce mecliste ikinci büyük muhalefet partisi olan H D P'nin demokrasi yürüyüşleri de güvenlik güçlerinin yoğun şiddet uygulamasıyla karşı karşıya kalmıştı. Evvelce geçtiğimiz yıllar boyu da tanık olduğumuz bu gelişmeler bize sadece şunu söylüyor. İktidardaki A K P M H P ittifakı Türkiye'yi itirazsız, özgürlüksüz, hak ve hukuktan tamamen yoksun, her türlü muhalefetin irili ufaklı zorla ezildiği bir polis devleti formatına doğru hiçbir engel tanımadan adım adım kararlılıkla, yılmadan, yorulmadan götürüyor. Elbette ki varlığı bir meslek etiği üzerine oturan ve yargının olmazsa olmazı sayılan avukatların başkent kapısında engellenmesi o kadar hafife alınacak bir hadise değil. OHAL'de ayyuka çıkan zulüm dalgasından sonra bugün gelinen nokta mutlak otoriter bir düzen kurulumunda yeni bir eşiktir. Öyle anlaşılıyor ki medyayı neredeyse tamamen kendisine bağlayan saray iktidarı ve destekçisi M H P, yargıyı da savunmayı kapsayacak şekilde yürütmeye tamamen bağımlı kılacaktır. Erdoğan ve Bahçeli ikilisinin önünde bu konuda ciddi bir sivil toplum engeli de yok. Baroların başında Metin Feyzioğlu ve bazı iktidar yardakçıları olduğu sürece bugün Anıtkabir ziyaretinde de yaşandığı gibi bu meslek dalında da bir bölünme var ve her kalıcı bölünmede olduğu gibi Türkiye'de Erdoğan bunu da sonuna kadar başarılı bir şekilde kullanır. Başka bir deyişle meslek kuruluşları seçimlerine dair yasal düzenlemeler sırf bu yüzden sarayın istediği şekilde geçecektir. Eğer bugün Ankara kapılarında C H P, H D P ve İYİ Parti saf tutsaydı belki bu kadar emin olamayacaktık.